Evet sayın izleyiciler, merhabalar. Bu araba babamın arabası Skoda Formen yüz otuz beş L X. Şimdi bunun bir problemi var. Sabahları özellikle soğuklarda zor çalışıyor. Kışın zor çalışıyor. Şimdi bunun neden zor çalıştığını anlamak için e, jiklesine bakacağız. Jiklesinin çalışıp çalışmadığını görmek istiyoruz. Bunun için yapmamız gerekeni göstereceğim ben size. Öncelikle hava filtresi kapağını çıkartmamız gerekiyor. Üstündeki vidaları, somunlarını çıkartacağız. Bunları da açıyorsunuz. Mandalları açtık. Evet. Bunu kenara koyalım. Evet, şu anda şu gördüğünüz klepe, şurada ortada gördüğünüz klepe açık durumda. Şimdi bu klepe açık durumda. Yani şu anda hava açık, biliyorsunuz jikle çalıştığı zaman havayı kapatması gerekiyor. Yani hava kapalı olduğu zaman jikle çalışmış oluyor. Açık durumda olmuş oluyor. Şimdi bu klepenin jikleye girmesi için arabanın gaz pedalına basıyoruz. Bu arabalarda yavaşça basıp yavaşça bırakıyoruz. Sonra tekrar ilk çalıştırmada gaz veriyoruz. Şimdi bunun bunun hareketini biz izleyeceğiz. Burada arabanın içeride gaz pedalına bastığımız zaman bunun kapanmış olması gerekiyor. Eğer kapanmazsa çalışmakta zorlanacak.
Ben mi yapacağım?
Birisi yapsın işte.
E bas, seni bekliyoruz.
Bas. Bırak. Gördüğünüz gibi gaza basıldı, bırakıldı ve bu klepe kapandı. Şu anda hava girişi kapanmış oldu. Şu durumda motorun e, rahat çalışması gerekiyor. Demek ki bunun jikleden sorunu yok.
Tam basılı mı? Dur bir, dur bir, dur.
Hava kaçtı.
Gaza yavaş yavaş bas bakayım bir. Açtı. Açtı. O kadar basma. Geri çek. Hepten mi çek?
Hı hı.
Yavaş yavaş çek. Dur deyince dur. Bas şimdi. Yavaş yavaş bas. Dur orada dur. Hava açıyor. Biraz geri çek. Geri çek.
Kapanacak şimdi zaten.
Tamam, orada dur. Bu kapalı durum. Tamam. Ne kadar basıyorsun şu an? Ha? Bas biraz daha. Bas. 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 Sonuna kadar bas. Bu mu? Hafif aralık kalıyor gibi. Çok da değil ama. Çalıştır. Bırakma. Öyle dursun. Çalıştır. He? Ee, şöyle yapsak. Yarının yarıdan biraz fazla.
Ne oldu öyle?
Şimdi az gaz ver. Hiç açılmasın bakayım bir şey. Krepe açılıyor da. Hiç açılmadan bir deneyelim. Dur be, dur dur. Açıldı ki. Bir saniye.
Ne oldu?
Benzin var mı diye bakayım. Klepe hiç açılmasın yani. Şey yap. Az bas bakayım.
Açılıyor ki. Hemen hemen açılıyor.
Sen basınca açılmaya başlıyor. Evet, açılmaya başlıyor. Hiç basma. Tamam. Öyle bir marş yap bakalım. Debriyaja basacaksın.
Çalıştı.
Çalıştı. Hiç gaza basmadın mı? Hiç.
Bu şey gibi, benim kullandığım <laughs> araba gibi. Gaza basmadan çalışıyor.
Hmm.
<laughs>
Tamam. Biraz gaz ver bakalım şimdi. Tamam, bırak. Kendi kendine ısınsın bir. O yavaş yavaş kendi devreni arttıracak. Gelin buradan takip edelim. Bakalım bu krepe ne oldu.
Bir
Demek ki hiç gaza basmadan çalıştıracağız. Biraz açıldı. Evet, şu anda motor ısındı. Jikle yavaş yavaş açmaya başladı. Zaten krepeden de gördük. Artık jikleden çıkartacağız. Bu jikleden çıkartmazsa kendi kendine rolantiye düşmez. Rolantiye düşmesi için gaza hafifçe basacağız, bırakacağız ve bu devrin düştüğünü görmemiz lazım. Normal rolanti devri sekiz yüz civarında olması lazım.
Tamam, çek ayağını. Tamam, çek. Tamam. Tamam. Tamam, şu anda gaza bastık bıraktık. Görüldüğü gibi sesten duyuluyor yani. Rolanti devri, yani şu anda motorun devri düştü. Rolantiye düştü. Bu motorun rolantisi biraz yüksek. Şu anda sekiz yüz civarında olması lazım. bin civarında falan. Evet, son olarak arabayı rolantiye düşürdük ve şu anda klepe ilk pozisyonuna geldi. Şu anda tam açık duruma geldi. Bir dahaki çalıştırmada yine motor soğuyacak. Soğuduktan sonra da hafif gaz pedalına basıp, yani tam olarak basıp bıraktıktan sonra bu gene kapanacak. İlk çalıştırmada. Evet, daha önce babamın arabasına bakmıştık. Aynı arabadan Skoda Forman. Yalnız o L X, benimkisi L modeli. Yani içerisi kahverengi olan. Şimdi orada jikleyi kontrol ettiğimizdeki hareketlerine bakmıştık arabanın ilk çalıştırmasında. Şimdi benim arabadaki bu jiklenin klepe durumunu izleyeceğiz. İlk çalıştırma esnasında nasıl oluyor? Nasıl bir fark var? Şimdi benim araba kolay çalışıyor. Yani böyle marşa basarken hırt yaptı mıydı bir daha alıyor. Çalışmaya başlıyor. Yalnız babamınki çalışamıyor. Yani soğuklarda çalışmıyor. Hırt yapıyor, gene stop ediyor. Marşı bırakıyoruz. beş altı sefer, belki yedi sekiz sefer bu şekilde marş yapmamız gerekiyor. Ya da marş kontağına uzun tutmamız gerekiyor o kontağı. Belki o zaman çalışıyor. Yani onun çalışmasında bir zorlanma var. Burada bir zorlanma yok. Arasında ne fark olduğunu buradan bir gözlemlemek istiyoruz. Şimdi burada gördüğünüz, evet, bu jiklenin klapesi. Bu şu anda hava açık durumunda. Bunun bu şekilde yat-, yatması lazım. Yani, e, bunu da gaz pedalına basıp bırakarak bunu, e, yatırıyoruz. Bu, bunun kapanması lazım. Hava girmemesi lazım. Hava girmeyip sadece yakıt geldiği zaman zengin hava yakıt karışımından dolayı daha kolay çalışıyor. Sonrasında bu açılacak. Evet, şu anda klepenin durumunu görüyorsunuz. Tam kapalı ve gazın, e, gaz pedalına çeyrek basılı. Yani dörtte bir oranda basılı. Bu babamın arabasında dörtte bir oranda basılsa bile biraz aralık kalıyor. Yani tam, tam kapanmamış oluyor. Ancak tam, e, tam olarak gaz pedalına ayağımızı çektiğimiz zaman bu şekilde kapanıyor. Benim arabada ise şu anda dörtte biri basılı olmasına rağmen bu kapalı durumda.
Evet, şu anda gaz pedalına tam basılı ve bu kadar aralık var. Babamın arabada ise yani gaz pedalına az da basılsa çok da basılsa bu kadar bir aralık yapıyor. Bu aralık sürekli kalıyor. Ancak tamamıyla gaz pedalından çektiğimiz zaman bu aralık kapanıyor. Bizim arabada ise, yani benim arabada ise bu bu şekilde değil. Yavaş. Dur. Hangi durumda şimdi? Evet, çeyrekte. Tam çeyrekte tekrar denedik. Tam çeyrekte tam kapanma olmuş oluyor. Gazdan ayağımızı tam çekmedik şu anda. Çeyrek kadar.